Savaşlarda Tanrı adına başarı elde edip kötücül güçleri tek bir kılıç darbesiyle indiren Paladinler, Dungeons and Dragons'ta hem tüm hasarı tanklayan hem de oldukça fazla hasar çıkartan, genellikle de yakın dövüş oynanan bir sınıftır. Paladinler ilk seviyede çevredeki kutsal ya da kutsal olmayan iblislerin yerini tespit edebilmektedirler. Ayrıca hem kendilerine hem de dostlarına can basabilecek bir can havuzları vardır. Bu can havuzu seviye atladıkça artar ve uzun dinlenme yapınca yenilenir. İkinci seviyede ise Paladin'in en önemli özelliği olan ilahi vuruş açılır. Büyü hanesi harcanıp kullanılan ilahi vuruş sonraki yakın dövüş saldırınızda hasarınıza bonus sağlar. İkinci seviyede büyü yapabilme kabiliyetine de erişen paladinler dövüş stili de seçerler. Oyunun ilerleyişine göre dövüş stillerinden istediğiniz birini seçebilirsiniz. Ben bu karakter için büyük silah dövüşünü seçiyorum. Bu sayede çift ele tuttuğunuz yakın dövüş silahı ile hasar zarında 1 ya da 2 attığınızda hasar zarını tekrardan atabilirsiniz. Üçüncü seviyeye geldiğinizde ise alt sınıf seçersiniz ve kutsal kalan özelliği kazanırsınız. Bu bölümümüzde Fetih alt sınıfını seçiyorum. Yapabileceğiniz ilk kutsal kalan özelliği sayesinde aksiyon olarak istediğiniz sayıda canlı seçersiniz ve onlara Wisdom kurtarma zarı arttırırsınız. Başarısız olanlar her turun sonunda tekrardan kurtarma zarı atarlar ve kurtulmaya çalışırlar. Kurtulamayanlar ise 1 dakika boyunca karakterinizden korkar. Bir diğer kutsal kalan özelliğin sayesinde ise saldırı zarınızı attığınızda zar sonucunuzu görüp sonucu 10 ekleyebilmenizi sağlar. Kutsal kalan özelliklerinizi 3. seviyede her kısa dinleme başına bir kez kullanabilirsiniz. Karakterin büyülerine geçecek olursak ise karizması artı 3 olan 3 seviye bir paladin 4 tane büyü hazırlayabilmekte. 3. seviye bir paladin sadece 1. seviye büyü hanesine sahip olduğundan 4 tane 1. seviye büyü seçiyorum. Bunlardan ilki zırh sınıfınıza 2 ekleyen inanç kalkanı büyüsüdür. İlahi vuruş özelliğinin yanına gök gürültüsü vuruşu büyüsünü seçiyorum. Bunun sayesinde hem fazla hasar verip hem de düşmanı yere düşürebilirsiniz. Bir diğer büyümüz emir büyüsüdür. Bu büyü ile uzaktan bir düşmanın silahını düşürebilir, kaçırabilir ya da size yaklaştırabilirsiniz. Son olarak seremoni büyüsünü seçiyorum. Bu büyü ise biraz daha işlev katmaktadır. Bu büyü ile suyu temizleyebilir, insancılların beceri denemelerine bonus sağlatabilir ve ölülerin zombiye dönüşmesini engelleyebilirsiniz. Paladin sınıfının yanına zor bölgelerde yürümenizi sağlayan ve gizli gitmenizi sağlayan toprak genisi ırkını seçiyorum. Arka planın için ise saray mensubu arka planını seçiyorum. Arka plandan içgörü ve ikna becerilerine yeterlilik kazanıyoruz. Sınıftan gelen beceri yeterliliklerinden de atletizm ve dini seçiyorum. Ayrıca hazırladığım karakterin yetenek skorları şu şekilde. Paladin sınıfının ilk 3 seviyesi de bu şekildeydi. Sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.